Arkadaşlar.
Maradona
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Slime Rancher serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız ki en son şu slime falan satmıştık. Ee, ben jetpack'i almıştım. Bir de bunu falan koymuştum ya, onları saymamış. O yüzden en başlatmış, o yüzden onları tekrar koyacağım.
beraber ise Smith'in golüyle bir kez daha geri düştü.
Aradan şöyle alabildiklerimi
Reaksiyon veremeyen Fenerbahçe, Fenerbahçe Ligi sahada üç birlik mağlubiyetle ayrıldı ve UEFA Avrupa yenilgisini aldı.
alayım. Tamam. Bunlarla beş yüzü tamamlarım ben.
Bu mağlubiyetle beraber UEFA Avrupa Ligi'ndeki galibiyet
Baba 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 baba. Rahat ta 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 ta.
Bakkala sanki oranın sahibiymiş gibi giriyor. Bakkal sahibinin gözlerinin
Dın dın. Şimdi işte plot collector alacağım.
Bakkal sahibi
Hı. Tamam. Çünkü plot collector çok önemli bir şey. Okey. Topla topla topla. Arkadaşlar bir de bugün bir arkadaşıma sözüm var. Ee, o yüzden bugün sizlerle beraber Slime Rancher'da bildiğim bütün bilgileri paylaşacağım. Ee, arkadaşlar ilk önce Slime Rancher'da e, slime çiftliğinizi kuruyorsunuz. Zaten bunu izleyenlerin hepsi biliyordur. Slime çiftliğinizi kuruyorsunuz. Böyle fosfor slime'ların yaşaması için e, böyle Solar Shield eklemelisiniz. O da yazıyor sana Solar Shield diye. Onu eklemezseniz fosfor slime'lar gündüz yaşayamaz. En sonra eğer bir slime melezlediyseniz e, iki kat yapın ki slime'lar kaçmasın. Eğer bir kat yaparsanız slime'lar kaçar. Ee, sonra sonra ee, bir de ha, arkadaşlar neydi ya? Ha, size bazı slime'ların en sevdiği yiyeceği söyleyeceğim. Mesela pembeler her şeyi yerler. Ne buldularsa. Sonra bal slime'lar meyve yiyorlar. Ee, Hunter slime'lar et yiyor. Sonra boom slime'lar et yiyor. Tebiler et yiyor. Ee, bu galiba boom slime'ların en sevdiği yiyecek horozdu. Tebilerin en sevdiği yiyecek yaşlı tavuktu. Ha, ben böyle hatırlıyorum. Böyleydi galiba. Evet, böyleydi. Sonra kaya slime'ların e, kaya slime'lar e, sevdiği unuttum. Bal slime'dan mint mango'yu çok seviyorlar. Kaya slime'dan mint mango hastası.
Ee, sonracıma başka başka tavuk. Lan tavuk verin. Ya oğlum ya.
Düşmek adeta bir kabus gibi. Penceresinden kendine bir görüntü göründüğünü anladı. Ben de böyle düşersem bilginin geçmişe giderek büyüdüm. Ve sonunda küçük bir kafa adı aldım. Ancak kader bu kadar değildi. Yeni yaşamına alışmaya çalışırken elinden kayan
Atar oldu.
elinden kayan
No, beni hiç ilgilen. Hayır hayır hayır, dokunma.
tabloları yer alıyordu. Ortalıkta adamın verdiği
Aa bakın çuğ var. Atar olmuş. Oğlum kaç tane var? Ya oğlum diğerleri de beni sağa sola fırlatıyor ya. Ya. Yok kalmadı, slime kalmadı etrafta.
Çocuk gruptan ayrıldığını fark etmiyor.
Yemin ediyorum orada yemek yedi ya.
Kendisi kalmış.
Şu pe yemin ediyorum abi şu pembeleri alıp yok edesim geliyor.
Arıyor ve her yardım yerine
Beni dünyadan yok edeceksiniz oğlum.
kimse yardım etmiyor.
Yani öyle bir açlık var ki dünyayı sömürüyorlar.
Metroda her yeri arıyor ve sonunda telefonu bulunca
Dünyayı sömürdüler ya. Yemin ediyorum donuma kadar aldılar. Sömürdüler, dünyayı sömürdüler.
Dünyanın kaderi son.
Eğer bir gün tekneniz devrilir ve küreğinizi yanlışlıkla kaybederseniz ne olur? Öncelikle sakın panik yapmayın.
Bakın bakın.
Diyerek küreği arayın.
Nasıl açlar bakın.
Ben küreğinizin parçasını
Ya hayır hayır.
veya
Ya bekle.
erkekler kürek.
Aldım.
İşte bu kadar. Adı adı ve tekneniz kendiliğinden düzelecek. Not: Bol kemikli bu insanı asla gözünü mutlaka yaptırmamalısınız. Herkes spor yaparken yanına yakışıklı ve
Benim tavuklarımı yedi o.
gördüğünde çok etkilendi. Hoşlandığı her halinden beri oynuyor ve gözlerini Adeta ondan ayrılmıyor.
Abi tavukla şu tebiyi beslemeye çalışıyorum.
Şey oldu. Bu şakaları görmeden önce hatırlar mısın?
Ama yok oğlum, yemek yok elimde.
Resmen şaşkına uğradı.
Kalmadı, yemek kalmadı.
Sanki adamdan daha iyi koşarım.
Dur bir şuraya bakacağım. Burada pogo var.
Bu yüzden.
Anne pogosu işte. Cu var burada. Alabilirsem diyor diyecek şu fosforu cu götürürüm diye düşünmüştüm. De fosfor slime var ya orada. Dur aslında pogoları oradaki slime'a versem. Olur mu? Ha? Şu havuçlara gidelim, benimkilere veririm.
Hayvanat bahçesindeki her primatı hayrete düşürmek için bir telefon kamerası ve üç dolarlık ayna yeter. Bu numarayı tesadüfen keşfettim. Hayvanat bahçesinde bir ziyaretimde gorillerin iyi bir fotoğrafını yakalamaya çalışan ziyaretçilerin hayvanın dikkatini çekmek için cama vurduğunu fark ettim. Ama maymunların umurunda değildi. Onlar için daha da sinir bozucu olmalıydı. Ben de bütün gün şapşal insanlara bakmak yerine
He, arkadaşlar bir de şimdi radyasyon slime'la Oka Oka'yı çok seviyorlar.
çektim. Nesi için
Ee, başka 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 radyasyon slime'lar Oka Oka'yı seviyor.
çekimi kaçırıyor. Bunun nedeni de tepedeki kamera yerine ilgilerini ekranın daha çok çekmesiydi.
Sonra
Link büyük kupasına dokunmak isterken yanlış ve arkadaşlarını korkutuyor.
abi dur, burada başka tavuklar da var.
Aubameyang takımıyla kupayı kaldıracakken elinden düşürüyor ve kupa kırılıyor. Dolar kupayı kaldırıp vuruyor ve herkesi güldürüyor.
Ya
Oyuncu
değilmiş. Buradan stone'ler çıkıyor hep.
Ramos kazandıkları için uzatıyor, otobüs üstünden geçtikten sonra kupayı
Biraz ses kısabilir misin?
Ayı büyümeye Torna çamaşır çabuk
Ee, sonra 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 başka bir şey.
Bildiğiniz gibi
Arkadaşlar bir de Largo slime'lar var. Bunlara yedi do doydurduğunuzda bu koca göbüşlerini eğer doydurursanız
bazı problemler bu çok zahmetliydi. İçini suyla doldurduktan
vucuk vucuk olur.
hepsi
Ya patlıyor, içinden ya anahtar çıkıyor.
sızdı. Çünkü suyla dolu hali beş yüz kiloya kadar çıkabiliyordu. Bu
Ee, ya da ne çıkıyordu ya? Bir de ya da slime çıkabiliyor.
Su ısındıkça plastik çok soğuyordu.
Plort böyle kutular çıkıyor.
Ayrıca biri hareket ettiğinde diğer taraf dalgalanıyordu. Bu yüzden bakan yataklara
Ha, o kutulardan da böyle slime'lar, yiyecekler, heartbeat'ler.
Köpeğine araba sürmeyi öğrettikten sonra
Ha. Taşın en sevdiği yiyecek heartbeat'ti.
hatta bazen köpeğin
Ee, sonracığıma fosforlar Blueberry'yi çok severler. iki yüz elli gram. Bunu nereden duyduğumu sormayın. Bir slime rancher ayağını Blueberry'nin iki yüz elli gram olduğunu bilmelidir. Madem bilmiyorsun, sen bir slime rancher ayağını değilsin demektir. Oh. No, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no. Bi bam, bam, bi bam, bi bam, bim, bim, bu bim bam. Öldüm. Ya Allah aşkına, sen niye beni bilerek onların içine atıyorsun ki? Aa, sen de öldün.
Karşılığında yer misin dedim ben. Öğretmeni.
Allah tamam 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 tamam.
Soyunu diye aldım.
Burada Allah havuç yetişiyor mu? Abi ya yiyecek lazım bana. Ah havuç. Bekleyin bekleyin bekleyin. Bak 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 bak. Ya siz ne aç bir şeysiniz ya. Dun dun dun. Havuç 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 havuç. Abi ikide bir çarpıyorlar, canım azaldıkça azalıyor. Yeni tavuklar doğuyor.
İşle ilgili bana ihtiyaçları var. Önemli bir konu.
Hen hen var şu an elimde. Tavuk.
Hakan ekmekleri önce topluyor, sonra üç kere öpüp kenara koyuyor.
Yes, horoz var. Yer yer. Horoz da ettir sonuçta.
Çekirdek
Hmm, sen mutsuz musun?
Galatasaray taraftarları
Tamam. Şimdi patlama zamanın geldi.
Gidersen asla şu dev mantıyı sipariş etme. Çünkü bu aile sekiz yıldızlı bir otel.
Ile eşsiz jumbo mantılardan sipariş ettiğinde
Doymadım. Oğlum bu ne aç bir şeymiş ya.
Teslimde sadece iki tabak mantı ortaya çıkınca
Bulabildiğim bütün etleri buna getirdim.
garson aniden devasa bir baharat serpiciyle geldi ve fiyatı
Hala yemek istiyor bir de.
bir mantı ya. Bak eğer bir gün bu sekiz bu bugün dünya rekorunu bu Eros'un aktörü eğer iki kişiyle isabet ederse o zaman indirim artık olacak.
E şimdi şimdi bunları gideceğim slime'lara vereceğim. Bunu kendi yerinde atacağım. Yoksa içinde güzel bir şey çıkıyor, sonra bunu sonra bu slime'lar geliyor. Oh! Yapıyorlar. Oğlum elimden geldiğince yemek vermeye çalışıyorum da ne istiyorsunuz siz benden? Yemeğim kalmadı ya, doğru düzgün yemek kalmadı ya.
Garson yapamayacak bebek
Bir jetpack alıyoruz.
olmaya çalışıyor. Başarısız olunca
Power core alacağım diyorum ama alın alın. Alayım, ne yapayım. Tank booster da alabilirdim. Ama bence power core daha iyi. Enerjimizi arttırıyor. Arkadaşlar bölümde hiçbir şey yapamadık. Yani tek yapabildiğimiz etrafta gezinmekti. Ee, bir de şimdi gidelim bir. Bir birazcık bal slime alalım. Bal slime falan alalım, sonra buraya getirelim, koyalım şuraya. Aa doğru, power core alacaktım ben. O onun yerine şuraya arttırayım ben. Okey. Aa, Solar Shield değil, beni kandıramazsın. Bir de yerine çekiyoruz. Hadi gidelim.
Ve penaltıyı kurtarıyor. Kaleci hileli hareketler yaparak penaltıyı kullanan oyuncunun odağını dağıtıyor. Ardından penaltıyı kurtarıp gülüyor. Bu kaleci ağzına kahve kusararak Oyuncu şaşırtıyor. Ancak taktik işe yarıyor ve penaltıyı kurtarıyor.
Evet.
Haaland penaltı kullanacağken bu oyuncu dikkatini bozuyor ve sarı kart görüyor. Aynı şekilde
Bu sefer cam köprü gerçekten kırıldı. Bu adam bu cam köprüleri internette Böyle geçtiğiniz zaman sanki cam
Yes abi, carrot. Ay ne carrot işte, heartbeat. <laughs> Diyor ki yes carrot.
bir şey oldu. Cam köprü kırılıyormuş gibi gözükmüyordu. Bu sefer gerçekten cam köprü kırılmıştı. İnsanlar bunu bir efekt sandı ve gerçek olmadığını kullanacaklardı.
Şimdi şuraya gideceğim.
Fakat sonra cam komple yere düşünce efekt olmadığını anladılar.
Orada bir tane kaya gordo olması lazım.
Burası cehennemin en sert ceza cehennemin karanlık yolu diyebiliriz.
Allah Allah Allah.
Son nefesine kadar
Veya buradan gidip bir tane kapı vardı.
ve birer ve
Aynen, aslında oğlum ben bu kapıdan geçebilirim ki.
piranalar onları parçalara ayırır. Son nefesini vermek üzere olan bu adam bir itfaiyeci alevler arasında kaybolan hayatları kurtarmak için kendi canını tehlikeye atmaktan hiç çekinmemişti. Bu adam görünce çok sevindi ve ona neden bu fedakarlığı yaptığını sordu. Adam sadece para için yaptım diye cevap verdi.
Şimdi.
Bu yanıt kraliçeyi şaşırttı. Çünkü cehennemde paranın hiçbir değeri yoktu. Mutlu oldu. Cehennem kralı onu ölümden çekip aldı. Adam daha önce tam beş işte çalışmıştı. İlk olarak bir restoranda çalıştı. Ardından hamamları temizledi.
Şimdi, şimdi.
Sadece uyuyacak zaman kalıyordu. Annesi kanserdi. Kardeşi ise okula gidiyordu. Bu yüzden para kazanma arzusu çok güçlüydü. Ailesinin sağlıklı bir hayat sürmesi için mücadele ediyordu. Burası cehennem.
Bu kız bir akvaryumda taş satarken almak istediği taşı gösterdi. Ama bu sıradan bir taş değil, fiyatı neredeyse yirmi bin lira. Taş masaya konunca aslında bir istiridye olduğu anlaşılıyor. Çalışan büyük bir özenle kabuğunu açarken herkes nefesini tutmuş, içinden ne çıkacağını merak ediyordu. Sonunda inanılmaz bir şans. İçinden parlayan güzel bir doğal inci çıktı. Ama bir düşün, ya içi boş olsaydı o yirmi bin lira bir anda çöpe giderdi. Bu kız bir akvaryumda taş
Bu kız bir köpeğin
Üf, abi tam olmuyormuş.
Genç bir kız trenini kaçırmanın verdiği üzüntüyle bekleme salonunda otururken dikkatini telefonundaki oyuna verdi.
Şimdi, şimdi.
Telefonda yanıp çözme
Allah Allah.
ona dokunur. Kız küpe bakarak sanırım bunu çözebilirim diye düşünür. Hemen oyunu ve ilk katmanı başarıyla tamamlar. Fakat ikinci katmana geçtiğinde bir önceki katmanın bozulduğunu fark edince sinirlenir ve oyununa geri döner. Ancak küp bir kez daha yanına sokulup onu dürter. Bu kez küpün kendi kendine hareket ettiğini fark eden kız şaşkın bir şekilde ona bakar. Küp adeta canlı bir varlık gibi davranarak kızın kucağına oturur. Bu garip duruma rağmen çözme girişiminde bir kez daha bulunur.
Hmm, tavuk yok hala.
Ne var ki ne yaparsa yapsın son katmanı tamamlamayı başaramaz. Tam o sırada tren anonsu duyulur. Kız küpü bir kenara bırakmaya hazırlanırken küp bir bilge edasıyla harekete geçer ve adım adım yapılması gereken hamleleri anlatmaya başlar. İlk başta kafası karışsa da kız derin bir nefes alıp sakinleşir. Küpü zihninde canlandırarak mantıklı bir şekilde hamlelerini planlar
Ve nihayet tek bir kararlı hareketle küpü tamamen çözer. Başardığı için mutluluğuyla küpeni
Tamam. Bu bu. Bla bla işte Hamza. Sen kitabı tam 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 diyorsun ya.
Onu anlasanız da anlamasanız da tüm slime'lar enerji
Şimdi ay dur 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 dur.
sadece zamanı geldiğinde işte nasıl mükemmel
Afiyet olsun.
ve en
Bir tar yapacağım. Ha ha ha. Ben kötüyüm. Aferin tarlarım. Yiyin onları. Zuha.
Yapmanız gereken hıza uyum sağlamak ve
Kaç kaç kaç.
koymak. Balığınız öndeyken hemen hemen arkasında olmalı. Böylece küçük ağırlığınızı büyük ağırlığınızın üzerine vererek öne doğru eğilmelisiniz.
Hayır, pembe slime. Hayır. Gel buraya. Kurtardım seni. Keşke tar plot diye bir şey olsa.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Aa!
Sanırım senden
Nerede yiyeceğim?
Aa! Aa!
Bana bak bana. Bir damla yere dökülürse kaç koparsan.
Öldüm.
Beni duydun mu?
Ya anne. Arkadaşlar bugünkü videomda <laughs> evet ve gene bir şey yapamadık. Hmm, şimdi bir şey yapamadık tık tık. Bunu yerine bırakayım. Daha doğrusu yerine bırakmayacağım. Abi giderken şunları da vereyim. Ağaç zaten ağzına kadar dolmuş. Arkadaşlar bir de videomuzu şimdi bitirelim. Bunları vereyim. O şeyi sonra oraya gitmeyi sonra yaparız. Bunları ben kendi slime'larıma vereyim be.
Sonradan falan belki aç olurlar diye şu havuçları da alayım. Onları bunları da veririm. Böyle bütün yemekleri toplamaya çalışacağım. Ama olmuş yemekleri. Tamam, bunlar da olmuş. Bunlar Fokofuru zaten yirmide yirmi. Havucu da yirmi ettik. Geldim, geldim. Size yemek getirdim canlarım. Alın bebeklerim. Afiyet olsun. Yarasın kuzularıma. Şimdi son bir şuna bakalım. Moki Miles. Aa, Mint Mango veriyormuş. Ha, yok ya. Arkadaşlar neyse bitirelim artık. Bugünkü